Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Taksimatul emri konumuz arkadaşlar emir. Emrin de taksimatları vardır. Tak, e, taks, yani emri ne yapmışlardır? Alimler arkadaşlar kendi arasında kısımlara ayırmışlardır. Yecri fil emri selasetu taksimatin. Üç bölüme ayırmışlar arkadaşlar. Alimler emri. El evvelu bi'tibari husnul me'muri bihi. Birinci taksim kısım arkadaşlar nedir? Yani emredilen şeyin güzel olması. Es-sani bi'tibari takayyudihi bil vakti ve ademi ve ademi takayyudihi bihi. Yani vakitle kayıtlı veyahut da vakitle kayıtsız olmama itibarıyla ikinci taksim vakitle alakalı arkadaşlar. Es-salisu bi'tibari taayyuni zatil me'muri bihi. Evet. El-ihtiyar el-ihtiyaru fihim diyelim. Vel ihtiyari fihi. Yani e, me'murun bihi arkadaşlar tayin edilmiş veya muhayyer bırakılmış diye üçüncü bir kısımda böyle karşımıza çıkacak. Taksimul evvelu bi'tibari husnul me'muri bihi. Birinci kısma gelince arkadaşlar el emru bi'tibari husnul me'muri bihi, yani e, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun emrettiği şeyin güzel olması itibarıyla ey husnul fi'li ellezî yetlubuhu eşşer'u minel ibadi, yani Cenab-ı Hakk'ın kullardan talep etmiş olduğu, şeriatın kullardan talep ettiği fiilin güzel olması arkadaşlar. Yankasimu ila kısmeyni, bu da ikiye ayrılır kendi arasında. Hasenun li aynihi, ya kendi zatında o güzellik kendi zatından kaynaklanıyor. İkincisi ise hasenun li gayrihi veya başka bir şeyden kaynaklanıyor. El hasenu li aynihi, peki kendisinden kaynaklanana örnek verelim. Et tarif, tarif şudur. Huvel me'muru bihi, istenilen şeydir. Ellezi husnuhu fi zatihi, güzelliği kendisinden kaynaklanıyor. Ey li nefsihi la şeyin haricin anhu, yani la li şeyin haricin anhu, başka bir şeyden kaynaklanmıyor onun güzel olması. Suveruhu, peki bunu suretlendirelim arkadaşlar. Lehu suretani, iki sureti vardır. İki türlü tasavvur edebiliriz. El ula, birincisi ma yekunu husnuhu vad'iyyen.
Ey örfiyen ve akliyen, güzel olması, yani hem vad'ında o güzellik var, örfen de güzeldir, aklen de güzeldir. Kel imani, iman gibi arkadaşlar. Fe innehu hasenun vad'an, yani bir defa iman güzel bir şeydir arkadaşlar. Vad'an, vad'an iman güzeldir arkadaşlar. Lennehu şükrul mun'imi el hakikiyyi, yani hakiki nimet verene bir şükürdür. Ve şükrul mun'imi hasenun vad'an ey urfen ve aklen. Tabi nimet verene arkadaşlar teşekkür etmek yani vad'an da güzeldir, örfen de aklen de güzeldir. Birisi size bir nimet, yani bir e, <clears throat> diyelim size ne veriyor diyelim Yasin? Yani en ufak bir şey diyelim ki bir, bir şişe su veriyor arkadaşlar. Yani böyle yarım litre, ona bile insan teşekkür ediyor. Fe innel urfe vel akle, çünkü örf ve akıl kullun minha, bunlardan değil mi? Kullun minha yaktedi zalike. Nimet verene hem örf olsun hem akıl olsun e, teşekkürü gerektiriyor arkadaşlar. Ve keza es-salatu, yani aynı şekilde namaz da güzeldir. Fe inneha mecmuatu akvalin ve a'malin, hem fiili hem de sözü ne yapıyor? Cem ediyor. Ki o fiil ve yani o akval ve ef'al ki tumbi'u ta'zimel mun'imi. Ee, bu da neyi gerektiriyor arkadaşlar? O nimet verene tazimi işar ediyor. Çünkü sizi yoktan yaratmış olan kuvvete, kudrete, size o güzellikleri veren kuvvete, kudrete e, kıyamda bulunuyorsunuz, rukuda bulunuyorsunuz, secdeye gidiyorsunuz. Ve ondan sonra indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyorsunuz. Ve husnuhu zahirun. E, bunun güzel olduğu, güzel olması arkadaşlar ortadadır. İlla enne beynel imani ve salati farkan. Ancak tabi imanla namaz biraz farklıdır arkadaşlar. Bi enne talebel imani la yaskutu anil abdi ebeden. İmanın, Cenab-ı Hakk'ın bizden iman, imanı talep etmesi hiçbir zaman düşmez arkadaşlar. Velev ki bazen başınıza silah dayansa bile, silahı dayasalar bile kalben o imanın orada sabit olması lazım. Dille <clears throat> her ne kadar kalbin kalbe muhalefet etmiş olsa bile dil, ama kalpte o imanın olması lazım. Ama namaz öyle değil arkadaşlar. Ve in sakata et-telaffuzu ve in sakata et-telaffuzu bi kelimetil imani haletel iztirari ruhsaten. Yani mecbur kalındığı zaman ruhsat var biliyorsunuz. Her ne kadar sadece o imanın telaffuzu düşer yani. Yani telaffuz etmeyebilirsiniz. Ruhsat o yöndedir ama kalpte o iman sabit olması lazım. Ama salatu, peki namaza gelince feteskutu anil anil zimmeti, zimmetten bazı düş, bazen düşebilir arkadaşlar namaz. İşte diyelim ki <clears throat> bayanlar için geçerlidir, değil mi? Deliler için geçerlidir. Ee, ama Müslümansanız, buluğ çağına girdiyseniz bir özrünüz, bir mazeretiniz yoksa arkadaşlar, şer'i bir mazeretiniz, namaz sizden düşmez arkadaşlar. İmme bi edaiha ev bil afvi, ya edası sizden sakıt oluyor veya bil afvi anha, yani tamamen affediliyor.
Yani Selam edası sizden sakıt oluyor derken onu eda etmekle o zimmetinizden düşüyor. O manada mı? Yani diyelim ki öğle vakti, öğleni kılıyorsunuz, tamam, o zimmetinizden düşüyor.
Evet. Emma salatu feteskutu anil zimmeti, tabi zimmetten düşüyor nasıl? İmme bi edaiha, yani kılmakla beraber, onu demin zannedersem farklı bir mana verdik galiba.
Hı hı. Evet.
Ev bil afvi anha veyahut da Allah-u Teala Hazretleri'nin affetmesi, yani diyelim ki işte e, kadının e, çocuk doğurması veya işte farklı belirli günlerde, muayyen günlerde e, hastalanması, rahatsızlanması, bu tabi hayızı kastediyorum. Orada o namaz ondan ne yapılıyor? Affediliyor. İzâ i'tera el mer'e aridun, kişiye bir şey ne olursa, arız olursa, kel haydi ve nifasi, bayanlar için geçerli bu.
Olursa.
Ve eydan talebu salati la yuzalu, aynı şekilde namazın talebi arkadaşlar ne olmaz? Zail olmaz. Yeteceddedu li teceddudi esbabiha hinen fe hinen. Yani vakit girdikçe arkadaşlar namazın talebi sürekli devam eder.
Öğle, ikindi, akşam, yatsı, sabah vakit girdikçe namazın talebi, farziyeti devam ediyor. Saniyetu
Efendim isterseniz burada kalabiliriz. Süre bitiyor.
oldu.
Tamam.